Herkese merhaba arkadaşlar. Kombi sıcak su, bir sıcak bir soğuk neden su verir? Arızası nelerdir? Recep ustamız şimdi anlatacak. Buyur ustam.
Fanın dolu olmasından dolayı yapabilir.
Fan hangi fan?
Şu fan temizledik.
Evet. Turbo gibi.
Evet.
Fanı temizliyoruz. Fanın dolu olmasından yapar.
Ana eşanjörün dolu olmasından yapar.
Ana eşanjör bu. Onu tıkalı olmasında, kireçli olmasında.
Evet. Kireçlenmesinden dolayı yapar. Bir de suyu çok kısık kullandığınız zaman yapabilir.
Suyu çok kısık kullandığımızda yapıyor.
Evet.
Bende de aynı problem vardı. Benim problemim neymiş usta?
Senin problemin fanın dolu olmasından dolayı kaynaklı.
Bu fanın dolu olmasından dolayı e, derecem elli beş derecede iken birden sıfıra kadar düşüyordu. Bu arada su soğuyordu. Sonra yeniden elli beş dereceye çıkıyordu. Bu da duştayken suyun bir sıcak bir soğuk gelmesine neden oluyordu. Fan temizlendi. Diğer başka petekler temizlendi.
Temizlendi. Ana eşanjör temizlendi.
Ana eşanjör kireçlerden temizlendi.
Şimdilik bu kadar.
Sonrasında e, bar saati de çalışmıyordu. Onda ne problem varmış usta?
O pislikten dolayı tıkanmıştı. Söküp temizledik hepsini.
Pislikten dolayı. O da yani çalışmıyorsa saat arızalı diye bir şey yok.
Yani
Temizliği yapıldıktan sonra çalıştı. Başka söyleyeceğim bir şey var mı usta?
şu anlık yok.
Peteklerin tıkalı olmasından yapar mı?
Peteklerin tıkalı olmasından sıcak su yapmaz. Bunlar tek eşanjör olduğu için
Eşanjör.
eşanjör dolu olduğu, kireçten dolayı dolu olduğundan yapar. Genelde bir de fanın dolu olmasından dolayı.
Fanla eşanjör.
Yani fanı iki yılda bir mutlaka temizletmeniz gerekir.
Evet. Bilgiler için teşekkürler. Eline sağlık.